Selamlar millet, ben Çağın. Bugün arkadaşlar manyak bir videoyla beraberiz gençler. Bugünkü videomuzda aslında böyle D M'lere okuyacağım gibi girip gençler yan hesaptan kendime hacker şakası ya. Ay videoyu kaçırdım, bir dakika kapatmam lazım. Bir dakika kapat, nerede? Ay yanlış yer. Aha. Tekrar girelim bir dakika. Dam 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 dam. Selamlar millet, ben Çağın. Bugün arkadaşlar sizlerle bana gönderdiğiniz mesajları okuyacağım gençler. Çok merak ediyorum mesajları. Mesajlara geçmeden önce küçük bir intromuz var. Introcuk gel buraya bakayım. Çıkış çıkış piu.
Oha çüş, ne diyorsun?
Çağan video mu atmış? Şaka yapıyorsun.
Ölmemiş miydi o?
Ben onu çok seviyorum.
Sen abi ne olur drip at, V I P yap beni.
Ve evet arkadaşlar, intro bittiğine göre yeniden selam. Nasılsınız gençler? İyi misiniz? Ben çok teşekkür ederim. Teşekkürler. Ben çok teşekkür ederim. Teşekkürler, anladım abi. Her neyse gençler, dediğim gibi bugün a, D M kutumu kontrol edeceğim gençler. Sizden gelen mesajları kontrol edeceğim. Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar güzel mesajlar attığınıza inanmaktayım ben. Hemen abi şifremizi girelim şuraya. Aynen şifremizi girdik abi şu anda. Tamam, şimdi videoyu şurada bir durduralım. Evet durdu, tamam güzel. Şimdi abi hemen buraya, şimdi oyna. Hemen abi şuradan böyle bir rastgele erkek seçelim. Ten rengimiz de böyle nigo olsun, nigo olalım abi. Heh güzeldir, tamam, okey tamamlandı. Kullanıcı adı. Bu ne? Hıcak Reyim. Hıcak Reyim. Evet abi tamamdır. Hemen parola yazalım şuraya bir. Şuradan hemen. Hemen abi tamam. Hadi seri seri hızlı dön. Hadi hadi hadi. Şüphelenecekler şimdi. Hadi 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 hadi. Hadi tamam anladık ha. Tamam tamam ben tanıyorum seni, tamam ha. Rex aynen adamsın. Teşekkür ederim bana Hıcak Reyim. Şu durumumuzda da abi şimdi hacker olduğumuzu belli etmemiz gerekiyor. Şimdi siz anlamayacaksınız. Kendimi tehdit edeceğim bir dakika. Hemen ne yapıyorsun kısmına. Bu ne? Hıcak Reyim. Bu ne Hıcak Reyim yazalım abi hemen. Sonra da şeytan koyalım. Tamam abi işlem başarılı. Şimdi hemen bizim hesabımızın adı neydi? DemoKnighter'a girmiştim, doğru, bir an unuttum. DemoKnighter on sekiz. Tamam abi burada. Şimdi hemen arkadaş ekleyelim. Tamam abi şimdi ondan sonra mesaj atalım şimdi buna. Merhaba, merhaba, merhaba. Bu ne Hıcakre? Hesabına veda et, bir dakika süren kaldı.
Şimdi abi hemen şuradan şunu atalım. Dur olmadı. Bu ne? Hıcakre hesap x babın benim artık. Sonra da devil'a atalım abi. O şeytan işareti gençler olmazsa olmaz. Şimdi abi tamam. Videoya geri dönelim bir dakika. <clears throat> Bir saniye şuradan hemen videomuzu başlatalım abi. Başlat başlat başlat. Şunu da kapatalım, kimse şüphelenmesin. Evet abi şu anda gençler an itibariyle M S P'ye girmiş bulunmaktayım. Ufak bir kesinti oldu işte, aile baskınları falan filan bu şekilde oluyor. Neyse gençler fazla da uzatmadan bugün dediğim gibi abi mesajları okuyacağım bana gönderdiğiniz. Hemen mesajlara bakalım. İlk kişi Bına Hıcakreyim. Haydi. Merhaba Bına Hıcakre. Bına Hıcakre. Hexbın benim artık. Bına Hıcakre hesabım benim artık. Yav he he. Evet abi yav he he yazdık. Aa efendim dede baskın yedik. Dur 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 hemen videoyu okey tamam şimdi hemen geç şuradan. Kardeşim benim hesabına H X hesabına veda et bir tıkın var. Evet abi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kardeşim hesabına veda et dedi. Bir dakikam var dedi. Ne bir dakikam var oğlum ya yav. Yav kardeşim bir de git yazalım, bir de git yazalım şöyle abi. Neyse biz bir Fame magazinimizi kontrol edelim o sırada gençler. Fame magazinimizi hemen şu anda kontrol ediyoruz. üç yüz yetmiş üç imza almışız toplamda. Teşekkür ederim. Fotoğraflarım iki yüz otuz beş love almış. Durum güncellemelerim yüz elli love falan filan almış. Hemen bir bakalım abi. Şöyle bakmak istiyorum şahsen ben şu anda. Şuradan hemen abi bakalım, elli iki like bu, yüz like bu, seksen üç like bu. Oo güzel abi, sevdim ben bunu. Ee, şimdi abi her neyse bir dakikamız doldu değil mi? Aynen şu an. Evet arkadaşlar bir içeri gidip geliyorum ben. Tamam abi videoyu durdurduk şimdi. Şuradan hemen gel. Parolayı değiştir. Benim şifrem neydi abi? Bir dakika hemen şunu yapayım. Eski parola şuydu. Yok çok yanlış yazdık abi eski tamam. Hemen yazalım abi. Yeni parolamızı da yazalım abi. Ne oluyor lan? Eklendik neyse. Şöyle hemen yaz abi, yaz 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 yaz. Tamam abi. Şimdi üç, iki, bir. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ay yanlışlıkla M S P, ay bunu göstermeyecektim. Neyse bir dakika burayı keserim abi. Kimse görmemiş gibi yapıyoruz buraları abi. Aynen. Yanlışlıkla gençler M S P'yi kapattım. Ara sıra oluyor böyle şeyler. Elim ayağım girdi. Neyse abi hesabıma gireyim hemen yine. Oğlum ben bu şifre neden kapatıyorum ya? Yanlışlıkla elim falan kayıyor abi. Dur yanlış hesap. Hemen girelim arkadaşlar hesabıma.
Bir dakika, neydi abi şifremiz? Dım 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 dım. Ne? Yanlış mı yazdım lan? Dım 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 dım. What the fuck lan? Bir dakika, yoksa o mu yaptı? Bir saniye. A, ge, ge, şey yan hesabıma gireyim abi, şu anda elim ayağım titriyor. Bir dakika korkudan. Bir saniye hemen gireyim abi. Giriyorum abi şu anda. Umarım o yapmamıştır abi. Hemen bakıyorum. Bir Bir dakika abi. Şu an o kişiye mesaj atacağım arkadaşlar hemen. Şu muydu abi hesabının adı? Nasıl yazılıyordu hesabının adı oğlum onun? Harbi nasıl yazılıyordu lan, neyse. Hesabının adı nasıl yazılıyor abi onun? Şu an elim ayağım titriyor abi. Hesabım gitti. İnanılır gibi değil. Oha. Evet arkadaşlar, şu anda o kişinin hesabını bulduk. O kişinin hesabına gençler mesaj atıyorum. Kardeşim, kardeşim. Sen mi yaptın? Evet abi şimdi. Arkadaşlar elim ayağım titriyor. Ben bir yüzümü yıkayıp geliyorum videoyu da. Hmm, ne yazsam inandırıcı olur şimdi. Bir dakika. Bunun ben kendi hesabıma mesaj atmamış mıyım? Bir bakayım. Atmışım. Niye burada gözükmüyor? Ha, gözüktü. Kardeşim sen mi yaptın? Ne diyebilirim? Evet denedim dostum. Şimdi bana iki tane drip ver yoksa X-Ban benim olur. Evet arkadaşlar, elim ayağım titriyordu. Elim ayağım titrerken mesaj atmış. Evet denedim dostum. Şimdi bana iki tane drip ver yoksa hesabım benim olur. Arkadaşlar ben şu anda çok korktum. Ben buna iki tane dripini abi şu anda hemen hediye edeceğim. Çünkü ciddi anlamda korktum arkadaşlar. Şu siyah iki dripini vereyim hemen ben bu arkadaşa. Şuradan hemen verelim abi. Nerede iki tane dripi? Aynen abi. Şu anda verdim. Hemen yazalım. Kardeşim verdim. Şifre S X Şifox Şifox'umu Şifox'umu geri ver. Tamam arkadaşlar, şu anda ben bir elimi yüzümü yıkıyorum. O giden iki drip için yine geleceğim abi. Ha, şimdi inanacak değil mi bu izleyenler? Çünkü enayiler. Aha, neyse şimdi açalım abi şunları. Oh, beleşinden iki drip, güzel güzel. Şimdi bekle, şuna geri verelim de şu salağa. Da vermeyelim, bir dakika dur, anlaşılır. Önce şuradan mesaj atayım. Şimdi hemen aa, yazalım. Tamam dostum sağ ol. Şifox'un Evet arkadaşlar, şu anda hallediyoruz sanırım. Aynen. Evet arkadaşlar, ben yokken bana bir şifre vermiş. Abi şu anda o hesaba girmeyi deneyeceğim. Çünkü çok korkuyorum şu anda. Acaba abi gerçekten hacklediler mi bizi? Gerçekten şu anda bilgisayarım erişimleri falan mı var? Bunlar beni çok korkutuyor. Çünkü canım hesabım benim be. Lütfen gitme ya. Şimdi hemen bakıyoruz abi, adamın verdiği şifreyi deniyoruz abi. Oh abi, hesabıma geri giriş yaptım. Şu anda arkadaşlar hesabımdayım. Hemen her şeyden önce bir parolayı değiştirmem lazım. Anlıyorum diyeyim abi. Şunu hemen parolayı değiştir. Abi parolamı değiştireyim hemen. Dım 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 dım. Hemen abi parolamı değiştirmeliyim. İki tane dripimiz oldu olan ama neyse abi alırız. Önemli olan hesap. Şimdi hemen şuradan arkadaşlar yazalım. Abi gitti abi, öldü abi. Yok yok çağın yok, çağın çağın yok. Şöyle hemen abi yazalım şifrelerimizi. Nasıl? Nasıl nasıl nasıl? Çünkü yanlış yazmışız birinden birine. Şimdi şöyle yapalım abi, hemen oynat oynat oynat. Niye bu kadar uzun şifre yapmış ki, bir de geri alamayayım diye uzun şifre yapmış ya, duygusuz. Hemen abi. Yeni parolayı kaydet. Evet abi, parolayı değiştirdik. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Elim ayağım titriyor. İzlediğiniz için sağ olun abi. Bugün de böyle bir hacklenme yaşadık. Mesajları okuyacağım derken başka videoda görüşürüz abi. Hoşçakalın. Her neyse arkadaşlar, şaka maka böyle bir parodi videosu dahaydı. Bu tarz M S P tubaların inan e, çektiği böyle işte ben hacker'ım hesabını ver ya da size bu tarz şeyler falan filan yazanlara gençler inanmayın. Böyle bir hafif yine parodi, dalga geçme amaçlı yapılan bir videoydu bundan önceki video gibi. Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar inanmayın bu tarz insanlara. Bu tarz insanlar sadece sizi korkutmaya çalışıyor. Aynı şekilde M S P tuberları da inanmayın abi. İzlediğiniz için sağ olun. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın ve hepinize bay bay.